İçinde bulunduğumuz Ramazan ayında öyle bir gece var ki hakkında ayet nazil olmuş ve Allah Celle Celaluhu tarafından 1000 aydan daha hayırlı olduğu müjdelenmiştir. Bu gece Kadir Gecesi'dir. Cumartesi gecesini pazara bağlayan gece Kur'an-ı Kerim'in ayet ayet yeryüzüne indirildiği gecedir. O gece 5 ayet inmiştir ve 1000 aydan daha hayırlı hale gelmiştir. 1000 ay kadar değil, 1000 aydan daha hayırlı kıymetli insanlar. Yani anlayabileceğimiz şekilde söylemek gerekirse 83 sene 4 aydan daha hayırlı. Ömür konusunda en kısa ömre sahip ümmet biziz. Yani Peygamber Efendimizin ümmeti ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda hep mahzundu. Çünkü evvelki ümmetlerin 1000 sene, 1500 sene, 600 sene, 700 sene hayatları vardı. Ve bizler ömrümüz boyunca kulluk etsek yine de onların yaptığı kadar ibadet etme şansımız yoktu. Bu yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda hep mahzun olurdu. Allah Celle Celaluhu de kainatın efendisine sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Kadir Gecesi ve diğer özel geceleri ikram etti. Güzel insanlar, bir gece ibadet ediyoruz, 83 sene ibadet etmiş gibi sevap alıyoruz. Bu da en alt limit. Bu gece melekler sabaha kadar Müslümanları ziyaret edip onlarla musafaha edecekler. Yani tokalaşacaklar, sarılacaklar, kucaklaşacaklar. Korkmayın hocam, sosyal mesafe nerede diye sormayın. Onlar bizimle aralarına mesafe koymazlar. Günahkar olup günahlara devam edenlerle nasıl olur orasını bilemem. O gece fecir doğuncaya, yani tan yeri ağarıncaya kadar melekler karşılaştıkları her imanlı erkek ve kadına selam verecekler. Allah Celle Celaluhu bu gece bütün kullarını affeder. Geçmiş günahları siler. Ancak 4 sınıf insan var ki bunlar müstesna. Onları affetmez. Devamlı içki içenler, anne babasına asi olanlar, akrabalık bağlarını kesenler, bidat ehli olup Müslümanları ve cemaati terk edenlerdir. Kıymetli insanlar, Musa Aleyhisselam bir münacatında Rabbine şöyle duada bulunmuştu. Ey Rabbim, sana yakın olmayı istiyorum dedi. Allah Celle Celaluhu ise bana yakınlık Kadir Gecesi ibadet eden kimselere nasip olur buyurdu. Ey Rabbim, senin rahmetini istiyorum dedi. Rahmetim Kadir Gecesi fakirlere merhamet edenlere nasip olur buyurdu. Ey Rabbim, şimşek hızı ile Sırat Köprüsü'nden geçmek istiyorum dedi. Bu Kadir Gecesi'nde sadaka verenlere nasip olur buyurdu. Ey Rabbim, cennet ağaçların gölgesinde gölgelenip meyvelerinden yemek istiyorum dedi. Bu da Kadir Gecesi'nde beni tesbih edenlere nasip olur buyurdu. Ey Rabbim, cehennemden kurtuluş istiyorum dedi. Cehennemden kurtuluş Kadir Gecesi sabaha kadar istiğfar eden, tövbe eden, özür dileyen kullara nasip olur buyurdu. Ey Rabbim, senin rızanı istiyorum dedi. Bu Kadir Gecesi 2 rekat namaz kılan kimseye nasip olur buyurdu. Kıymetli insanlar, rivayet edildi ki Cuma gecesi haftalık günahlara, Berat gecesi yıllık günahlara, Kadir gecesi ise bütün ömre, ömürlük günahlara kefarettir. Son olarak Kadir Gecesi'nde yapılacak çok özel bir dua var. Onu söyleyerek videoyu bitirelim inşallah. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'ni bilirsem nasıl dua edeyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dememi buyurdu. Allahümme inneke afüvvün tuhibbül efve fa'fu enni. Yani Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet diyerek Rabbimize müracaatta bulunalım. Geceniz mübarek olsun, Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.